Hayır gelme gelme, hayır gelme. Anne! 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 Sen nereden geldin? Sen nereden geldin evimize Yont amca? Hayır gelme, hayır gelme, hayır, hayır, hayır gelme.
Gördün mü? Neyli dondurma yapıyorsun Melis?
Ben, evet çilekli.
Çilekli dondurma mı? Hadi bana bir tane çilekli dondurma yap da ver.
Tamam ben,
Hmm, evet, çilekli olsun lütfen.
tamam bu çilekleri sana vereyim.
Evet. Hmm, çok severim çilekli dondurmayı. Aa, teşekkür ederim. Bir tadına bakayım. Hmm, çok çok güzel bir dondurma.
Güzel mi?
Kaç para bu dondurma?
Tamam.
Dondurma kaç para? Şuraya koyayım da parasını vereyim sana.
Tamam.
Ah, parasını. Ama ben bir tane daha dondurma istiyorum. Batuhan için de bir tane dondurma istiyorum.
Tamam.
Bunu almıştım zaten. Bir tane daha yapar mısın?
Tamam bak bu sana çilekli lazım.
Tamam, bunu da takalım.
Tamam.
Melis, ben bir ses duyuyorum. Sen de duyuyor musun?
Evet.
Bir ses geliyor sanki.
Bak.
Hii! Dondurmacı Rod gelmiş.
Evet.
Melis, dondurmacı Rod gelmiş. Ne istiyorsun bizden dondurmacı?
Diye.
Dondurma mı istiyorsun?
Son.
Melis dondurma istiyormuş.
Evet. Bu budur.
Ama bizim dondurmalarımız gerçek değil ki. Oyuncak dondurma mı istiyorsun? Al, al tamam al. Al. İstemiyor musun?
Son.
Dondurmacı Rod ne istiyorsun anlamadım ya. Yemek mi istiyorsun? Al ye.
Hayır.
Karnın mı acıktı? Ne oldu dondurmacı Rod?
B.
Melis ver bakayım, yiyecek mi? Gerçek değil mi? Ama kış geldi dondurmacı Rod, bize artık dondurma yok değil mi Melis? Bizden dondurma mı?
B.
Al, al dondurma. Melis götür ver, ver şu dondurmayı da gitsin. Al dondurmayı Rod amca. Ay attı dondurmayı.
Evet.
Gerçek dondurma mı istiyorsun? Melis gerçek dondurma istiyor bizden, ne yapacağız?
Evet.
Gerçek dondurmamız yok Rod amca, kış geldi artık ya.
Ya.
Gerçek dondurma mı istiyorsun sen?
Ne?
Gerçek dondurma yok Rod amca diyorum ya.
Ha.
Tamam geliyorum.
Tamam.
Ya ne şa- şapşal bu dondurmacı amca ya. Dondurma mı kaldı? Bu ne?
Bu ne?
Bu Batuhan'ın yaptığı dondurmayı mı istiyorsun sen? Bunun için mi geldin? Hayır, bunu sana veremem. Hayır, bu dondurmayı sana... Aa, ağlıyor.
Aa,
Melis, hayır bu dondurmayı sana veremem Rod amca.
ya.
Bunun, bu Batuhan'ın dondurması. Melis, bu don... Aa, yine geldi. Hayır. Rod amca, Rod amca çabuk orada dur. Dur orada. Rod amca bunu sana veremem. Bu Batuhan için.
Ş.
Sen bunun Batuhan yaptığını gördün mü?
M.
Onun için mi geldin?
Z.
Ama bunu sana verirsem Batuhan çok üzülür.
N.
Hayır, hayır veremem. Hayır Rod amca git. Şimdi, şimdi doğalgazı iyice açacağım. Seni eriteceğim Rod amca. Bırak, bırak. Eyvah. Melis aldı git onu al çabuk Rod amcadan.
Ne?
Batuhan'ın dondurmasını al.
Hayır.
Eyvah. Hayır, hayır. Rod amca.
Hayır. Gel buraya.
Eyvah. Gördün gününü Rod amca değil mi? Batuhan'ın dondurmasını almak ne demekmiş gördün. Melis eridi Rod amca sıcakta gördün mü? Hemen dondurmayı al. Koş elinden al kızım, al da kaçalım. Dondurmamızı al. Alamadın mı kor? Ay inşallah ayılmaz. Hah, Melis gel gel. Doğa Batuhan dondurmasını aldım. Ay, doğalgazı açtım ya nasıl eridi gitti gördün mü? Ama hemen saklanıp bir plan yapmalıyım. Hadi gel Batuhan'ı bulalım ya. Batuhan nerede acaba? Dondurmasını aldım ama Batuhan yok. Ah, erimiş. Ah bak orada yatıyor hala. Melis şuradan bakalım mı? Melis dondurması eriyecekti Batuhan'ın az daha. Az daha dondurmasını alıyordu Melis. Şuradan bak bakayım. Bak bakayım kalkıyor mu?
O kalkıyor.
Eyvah uyandı mı Melis? Bakıyor bize sanki. Bak sen de bak. Bir bak bakayım geliyor mu?
Evet, kilo.
Eyvah. Saklanacak bir yer bulalım. Melis saklanacak bir yer bulalım.
Burası.
Gel gel. Melis gel şuraya saklanalım mı?
Hı hı.
Eyvah. Buraya saklandık. Batuhan da nerede acaba? Dondurdu mu ne yaptı? Bir dakika bakayım.
Bu kızıyor.
<gasps> Dondurmacı Rod geliyor.
Evet.
Melis bizi dondurma yapacak. Çok sinirlendi. Bir de canı acıdı ya. <gasps> Bak nasıl geliyor bak.
Hı hı.
Hey dondurmacı Rod tamam. Tamam barışalım tamam. Yoksa bize dondurma yapacak. Tamam sen bu dondurmayı mı istiyorsun? Tamam sana bu dondurmayı vereceğim. Dur çıkarayım sana dur tamam. Bakayım çıkıyor mu? Çıkmıyor dondurmacı. Rod amca çıkmıyor.
Ah dondurmacı amca, sen bunu nerede gördün ya? Bir dakika, senin bir fikrin mi var? Tamam sen yap da gel, tamam. Tamam sen... Melis, dondurmayı almaya mı gidiyorsun?
Hı hı.
Melis, dondurmamız gitti gerçekten ya.
Anne ben yardım.
Batuhan'ı bulmalıyız ya. Dondurma gitsin de Batuhan nerede acaba?
Evet.
Yaslanma oraya, yaslanma, düşersin. Heh. Ya ay dondur. Çıktı mı? Bakayım dur. Suya mı tuttun dondurmacı amca? Sıkı tut. Sıkı tut dondurmacı amca. Ah, hala olmadı. Bu erimemiş hala dondurmacı amca. Bir dakika dur, bir de ben tutayım. Dondurmacı amca zaten bir tane dondurmamız var ya. Batuhan sadece bir tane yapmış. Dur ben al, ben yapayım mı sana? Tamam. Çıktı, bir göreyim bakayım. Çok da güzel yapmış Batuhan ya. Çok üzülecek Batuhan dondurmacı amca. Lütfen geri ver.
Hı.
Lütfen onu bize geri ver. Batuhan'ın o.
Hı.
Yalıyor ya. Yaladı, pis etti onu ya. Çok mu güzel dondurmacı amca?
Ya.
Çok mu sevdin?
Hı.
Tamam. Bir şartla onu sana veririm. Onu al ve git, tamam mı bizim evimizden? Bir daha da gelme. Tamam mı? Hey bir de hey dur. Batuhan nerede bu arada? Sen onu dondurdun mu yoksa?
Sen.
Görmedin mi?
Ne?
Kesin yalan söylüyorsun sen.
Sen.
Ben Batuhan'ı bulacağım hemen.
Sen.
Dondurmasını nasıl söyleyeceğim şimdi ben ona bilmiyorum. Bir daha da bizim evimize gelme dondurmacı, tamam mı? Hadi hoşça kal.
Kay.
Bay bay.
Bay bay.
Hı, gidiyor bak evimizden. Gitsin. Melis gel Batuhan'ı bulalım ya. Acaba nerede? Melis dondurmacı gitti ama Batuhan'ı bulmalıyız. Batuhan nerede acaba? Of, Batuhan evdeydi ya. Nereye gitti? Of Batuhan.
Allah.
Eyvah, Batuhan burada donmuş. Dondurma yapmış ya.
Bu da
Batuhan'ı eritmeliyiz Melis.
Bu da oya oya.
Batuhan uyan Batuhan.
Oya.
Üf üf yap, üf üf yap Melis. Üf yap, üf yap erisin. <laughs> Ayıldın mı? Kendine geldin.
Ama evi bağladı.
Elin bağlı. Hemen elini de açayım. Aa, bak sarılıyor Melis sana. Hemen gel. Batuhan sana bir iyi bir kötü haberim var.
Ne?
Dondurmacı Rod senin dondurmanı aldı ve gitti.
Ne?
İyi haber de gitti. <laughs> Evimizden gitti en azından. Gel anneciğim gel sarıl. Melis elini tutun. Hadi gidelim başka dondurma yapalım bari çocuklar.
Ben
Batuhan hadi gidelim de başka dondurma yapalım bari. Dondurmacı Rod gitti ama dondurman da gitti.
Ben bir tane neyse oturganı diyeceğim. Çok kolay. Anne, anne ben neredesin?
Yapar mısın? Hadi bakalım. Hadi dondurma yapalım.
Anne.